Merhaba sevgili gençler, Bir Numara'nın 50. programını kutladığımız bu haftaki programımıza hoş geldiniz. Bu hafta size Avrupa ve Amerika dans listelerindeki en yeni klipleri içeren süper bir program hazırladım. Bundan başka geçtiğimiz günlerde Devotion ile bir numaraya yükselen Nomad ve dans müziğinin en büyük gruplarından KLF ile kısa birer söyleşim olacak. Programa Blue Pearl'ın yapımcıları Youth ile yepyeni bir albüm çıkartan Bananarama ile başlıyorum. Doobie Brothers'ın 70'lerin başında klasikleştirdiği Long Train Running'i yeni bir yorumda tekrar ele alan grup, parçadaki İspanyol gitar sololarını da Gypsy Kings'e yaptırdı. Geçtiğimiz sene Down to Earth ile rap dünyasının en büyük isimleri arasına giren Monie Love, albümden aldığı 4. 45'likle bir kez daha dans listelerinde ilk ona girmeyi başardı. Bu sefer House'un kraliçesi olarak adlandırılan Adeva ile birleşen Monie, parçada Madonna'nın Vogue adlı şarkısındaki ritmin aynısını kullanmış. Karşınızda Monie ile Adeva'nın birlikte söylediği Ring My Bell.
Watch out.
Rap dünyasının en büyük isimlerinden biri de bu müzik türüne getirdikleri yepyeni yorumdan dolayı eleştirmenlerden büyük övgü toplayan De La Soul sevgili gençler. İlk albümleri Three Feet High and Rising ile platin plak kazanan topluluk 2 sene süren bir ayrılıktan sonra yepyeni albümleriyle tekrar listelerde. Şimdi bu albümden alınan ilk 45'lik Ring Ring Ring'i hep birlikte izliyoruz. Sevgili gençler, Amerika'da son günlerde en tutulan dans ritmi, ünlü yapımcı Teddy Riley'nin keşfettiği ve ilk olarak Bobby Brown'un My Prerogative adlı parçasında kullandığı New Jack Swing. Riley bu parçanın olağanüstü başarısından sonra kendi grubunu kurarak 1987 yılında altın plak kazanan bir albüm çıkartmıştı. Riley bu sene yine çok başarılı bir albümle tekrar karşımızda. Albümden alınan ikinci 45'lik şu sıralar hem dans hem de pop listelerinde ilk onda bulunuyor. Karşınızda Teddy Riley'nin grubu Guy ve parçaları Her. Son günlerde çıkan en başarılı dans parçalarından biri de Damon Rochford'un başını çektiği Nomad tarafından gerçekleştirildi. Şu anda yaklaşık 10 Avrupa ülkesinin pop listelerinde bulunan Devotion, Nomad'i dans grupları arasında en ön plana çıkartmayı başardı. Disc jockeylik günlerinden arkadaş olduğum Damon ile geçtiğimiz günlerde yapılan Disco Mixing Şampiyonası'nda konuşma olanağını buldum.
We've got so many great sort of dance artists, so really happy about that.
Damon grubu kurarken her zaman Rhythm Paradise ile meşhur olan Sharon D. Clark ile çalışmak istediğini, yeni 45'liğinde de bu rüyasını gerçekleştirdiğini söyledi.
Well, I heard they were going for like $100. I don't know how accurate that was, but it'll be out in about 4 weeks in the States, and hopefully, I mean, if it repeats what it's done all over Europe, then I'll be a very rich man.
Sharon'ın mükemmel bir şarkıcı olduğunu belirten Damon, yaz ortasında birlikte yepyeni bir albüm çıkartacaklarını söyledi.
I'm very happy.
Bu sene Amerika'dan çıkan en başarılı dans albümlerinden biri de Deee-Lite'ın World Clique adlı yapıtıydı. İlk parçaları Groove Is in the Heart'tan sonra müzik eleştirmenlerinin göklere çıkarttığı grup, yaptıkları kliplerle de birçok müzikseverin kalbini çalmayı başardı. Sene başında altın plağa layık görülen ve Rock in Rio'nun en ilgi çeken gruplarından Deee-Lite'ı şimdi yepyeni parçaları Good Beat'te izliyoruz. Sevgili gençler, sıra geldi şu sıralar Avrupa dans listelerinde bir numara olan parçaya. Bundan 2 hafta önce piyasaya sürülen ve dans listesine doğrudan bir numarada giren bu parça KLF'i listelerde yine doruğa yükseltiyor.
Definitely not that, but the book, How to Have a Number One, the manual, How to Have a Number One the Easy Way, was based on doing a record we did under the name at the time of Lord's Director called Doctor and the TARDIS.
Geçtiğimiz hafta stüdyolarımıza gelen Bill Drummond'a bu parça için hazırladıkları klip hakkında bazı sorular sordum. Bill, klipteki trenlerin oyuncak olduğunu ve rayları kurmanın yaklaşık 3 ay sürdüğünü söyledi.
And we did that specifically to have a number one. We went all out to have a number one.
Klipte son verdikleri konserden sahneler de kullanan KLF, The White Room adını taşıyan albümlerini de 2 saatlik bir film olarak piyasaya süreceklerini belirtti.
And then after we had a number one, we sat down and wrote the book to say this is how you do it. But we know that would never work again for us.
2 hafta sonra yine beraber olmak dileğiyle bu hafta sizi kanımca önümüzdeki yazın en sevilen parçalarından biri olacak Last Train to Trancentral ile uğurluyorum. Hepinize iyi akşamlar.